Değerli izleyiciler, bu video bölümünde Tanzimat döneminin usta şairlerinden birisi olarak kabul edilen Ziya Paşa'nın Terkib-i Bendinden bazı beyitleri okumaya devam edeceğim. Önceki bir videoda Ziya Paşa'nın Terkib-i Bendinden on yedi tane beyit okuyarak beş tanesinin açıklamasını yapmıştım. Diğer bazı beyitlerin açıklamasını ise bu bölüme bıraktım. Evet, şimdi bazı beyitleri okuyup açıklamalarını ve edebi sanatları dile getireceğim. Bir. Erbab-ı kemali çekemez nakıs olanlar, rencide olur dide-i huffaş ziyada. Şimdi burada anlamı bilinmeyen kelimeler var. Erbab-ı kemal olgun kişiler demek. Nakıs olgunlaşmamış, karaktersiz kişiler demek. Rencide incitmek demek. Huffaş yarasa, dide göz demek. Şair burada ne anlatmak istiyor? Yarasanın gözleri ışıktan nasıl ki rahatsız oluyorsa, olgunlaşmamış insanlar da olgunlaşmış insanları çekemezler, hazmedemezler demek istiyor. Evet, burada teşbih sanatına başvurmuş şair, benzetme, yarasanın gözlerini olgunlaşmamış kişileri yarasanın gözüne benzetiyor. Olgunlaşmış kişileri ise ışığa benzetiyor. Evet, Ziya Paşa'nın meşhur beyitlerinden birisi budur. Başka bir beyit, bin böyle cihan zer-ü sim olsa yetişmez, mümkün mü ki isaf oluna matlabı alem. Evet, zer altın demek, sim gümüş demek, isaf karşılamak demek, matlabı alem insanların isteği demek. Şair şunu demek istiyor, insanların açgözlülüğüne değinmiş burada. Bu dünya gibi, dünya gezegeni gibi bin tane daha gezegen olsa ve bu gezegenlerin içi altın ve gümüşlerle dolu olsa, yeryüzündeki bütün insanlara bu altın ve gümüşler dağıtılsa, yine de insanların istek ve ihtiyaçları bitmez diyor. Evet, zer ile sim arasında tenasüp sanatı var. İkisi de kıymetli, insanların değer verdiği değerli eşyalar olduğu için, yani maddi değeri yüksek olduğu için. Evet, tenasüp sanatı ne demek? Aralarında anlam ilgisi bulunan veya ortak özellikleri bulunan kelimeler arasında yapılan sanata tenasüp sanatı diyoruz. Tenasüp sanatı şiirlerde en çok geçen sanatlardan birisidir. Yine burada mübalağa sanatından da bahsedebiliriz. Yani dünya gibi bin tane ayrı gezegen olsa, hepsi altın, gümüş dolu olsa, insanlar gene de doymazlar, ihtiyaçları bitmez diyor. Biraz mübalağalı bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir beyit, Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın gönlü rütbe aklı eserinde. <coughs> Evet, Ziya Paşa'nın meşhur beyitlerinden birisi budur. Bir insanın diyor akıl kapasitesini, akıl derecesini, zeka seviyesini anlamak istiyorsan o kişinin kendisini övmesine bakma, ortaya koyduğu eserlere bakarak değerlendirme yap demek istiyor. Evet, başka bir beyit. Onlar ki verir laf ile dünyaya nizamat, bin türlü teseyyüp bulunur hanelerinde. Nizamat düzen demek biliyorsunuz. Teseyyüp tembellik, ihmalkarlık demek. Bazı kimseler vardır ki sözleriyle dünyayı, dünya halkını, insanları, milletleri düzeltmek isterler. Halbuki evlerine girip baksan diyor, evlerinde bin türlü tembellik, düzensizlik vardır. Yani kendilerini düzeltmeden başka insanları düzeltmeye çalışıyorlar demek istiyor. Nizam ile teseyyüp arasında tezat sanatı var. Onu da belirtmiş olalım. İdrak-i meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazu o kadar sıkleti çekmez. İdrak-i meali Allah'ın yüceliği demek. Sıklet ağırlık demek. Evet, şunu demek istiyor. Allah'ın yüceliğini diyor insanın akıl kapasitesi algılayamaz. Çünkü diyor insanın akıl derecesi, akıl kapasitesi Allah'ın zatını anlamaya yetmez diyor. Mesela Peygamber Efendimizin de bir hadisi var bu konuda, onu da söyleyeyim. Allah'ın diyor sıfatları hakkında düşününüz fakat zatı hakkında düşünmeyiniz. Çünkü sizin aklınız diyor Allah'ın zatını, gücünü anlamaya yetmez diyor. Evet, başka bir beyit. Her kim ki arar bu vefa tab'ı beşerde, benzer ana kim medet umar zilli hümada. Evet, burada insanları eleştiriyor. Bu vefa, vefa duygusu demek. Tab-ı beşer insanın karakteri, tabiatı demek. Hüma kuşu masallarda geçen, gerçekte olmayan bir kuş. Evet, şunu söylüyor. Her kim ki insanlarda vefa, sözünde durma duygusu ararsa, o kimsenin davranışı masallarda geçen hüma kuşundan medet ummaya, yardım istemeye benzer diyor. Yani boşuna bir gayret olur demek istiyor. Yani masallardaki hüma kuşu nasıl ki günlük hayatta yoksa insanlarda da vefa duygusu yok demek istiyor. İnsanları eleştiriyor.
İnsana sadakat yakışır görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Sadakat doğruluk demek, ikrah çirkinlik demek. Evet, bir insana diyor çirkin davranışlarla karşılaşsa bile doğru davranmak yakışır. Hazreti Allah diyor doğru kimselerin yardımcısıdır diyor. Sadakat ile ikrah arasında tezat sanatı vardır. Başka bir beyit, dehri arasan binde bir Adem bulamazsın, Adem görünen harları Adem mi sanırsın? Yani dünyayı dolaşsan diyor, har burada eşek anlamında, dehir dünya anlamında. Yani dünyayı dolaşsan diyor binde bir sağlam insan bulamazsın, İnsan görünen eşekleri insan mı sanıyorsun diyor. Yani insanları yine burada eleştiriyor. Adem görünen harları Adem mi sanırsın derken soru sormuş. Biz edebi sanatlar içinde soru sorma sanatına istifham sanatı diyoruz. Evet, son bir beyit okuyayım. İç bade güzel sev var ise aklı şuurun, dünya var imiş ya ki yok olmuş ne umurun. Evet, eğlenceyi sevenler için söylenmiş bir beyit bu. Bade içki demek. Yani içki iç, kadın sev diyor. Dünya var olmuş, yok olmuş, umurunda mı diyor. Şimdi bu biraz espri mahiyetinde tabii, normalde dikkat alacağımız bir durum değil. Namık Kemal İntibah adlı romanına bu beyti almış mesela. Orada Ali Bey isimli karakteri var. Eğlence dünyasına daldığı sırada Ali Bey'in duygusunu anlatmak için Namık Kemal İntibah adlı romanına bu beyti de almış. Evet, on tane beyit açıkladım. Edebi sanatlarda belirtmeye çalıştık. Başka bir video bölümünde görüşmek üzere.